Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Videoya bir başka açıdan giriş yapayım dedim. Genelde şöyle yürüyerek girerim. Bu bizim kedimiz. Bildiğiniz üzere bir kedimiz vardı. Eski videolarımı izleyenler bilir. O kedimiz maalesef öldü. Ee, ya araba çarptı ya da ineğin altında kaldı. Yani toynağının ayağının altında kaldı. Ee, beli kırıldı ve öldü arkadaşlar. O kedimiz de çok iyiydi. Hatta şurada yavruları vardı. Yavrular da öksüz kaldı. Elimizle besledik. Instagram'dan, YouTube'dan izleyenler varsa e, bilirler zaten. Bu kedimiz de yeni. Ee, inşallah sonra onun gibi olmaz. Biraz onun gibi olacak gibi. Neden diye soracak olursanız inek sağılırken ineğin altına giriyor. O kedimizin yavruları şuradaydı. Eski videoları izleyen bilirler. Şimdi arkadaşlar Bismillah dedik. Ahırımıza girdik. Ee, bazı cevaplayacağımız sorular var. Şöyle ahırımızın kapısını açalım, içelim. Gün ışığı geçsin. Şu küreğimizi şuraya yaslayalım, kapı kapanmasın. Daha ilk defa sizinle giriyorum bugün. Ee, sabah sabah video çekiyorum. Ee, şimdi şuradaki düğümümüzü açıklayacağım. Başımıza gelen kötü olaylar var. İşte onları açıklayacağım. Ee, bundan sonra da işte hayvan nasıl beslenir, hayvanın rasyonu nasıl olmalı gibi, yani yetiştiriciliğe dair videolar gelecek. Ama uzun zamandır video çekmediğim için dün bir hayvanları gösterdim. Bugün de işte bu inek ne oldu? Ahırdaki hangi ineklerimiz buzalacak? Kaç günü kaldı? Onları açıklayacağız arkadaşlar. Ee, şöyle hayvanları bir gezelim. Bir sıkıntı var mı yok mu? Çünkü canlı hayvan bağlı besi bir de. Gerçi açıkta da aynı. İlla ki şöyle göz ucuna bakmamız lazım arkadaşlar. Niye bunu diyorum? İşte ip dolanır, e, ayağa takılır, boğulur. İşte bunun gibi şeyler arkadaşlar. Kötü olaylar. Canlı hayvan sonuçta bunların her biri e, altı yedi yaşındaki çocukların yaptığı akılsız hareketleri yapıyorlar. Yani akılsız biraz kabaca oldu. Ne demek istediğimi anladınız. Yani bunlar hayvan sonuçta arkadaşlar. Ne yapacağı ne edeceği belli olmuyor. Ee, bu ahırımız berbat durumda. İşler acısı. Umarım yakın zamanda kurtaracağız bunları. Evet, burada da sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle ahırımıza girelim. Buradaki düveye ne olduğunu açıklayalım. Ee, bir de önceki videoda, yani dün paylaştığım videoda bazı şeylere takılmışsınız. Onları da açıklayacağım. Arkadaşlar buradaki düvemiz maalesef üzülerek söylüyorum öldü. Ee, üstelik yakın zamanda öldü. Daha iki hafta veya bir buçuk hafta oldu. Buradaki düvemiz zaten döl tutmuyordu arkadaşlar. Videolarda da paylaştım. Ee, en son şu tosunu çektik. Onun da bir kısa videosu var. Ekleyebilirsem videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, bu tosun aşım yaptı.
Gebe miydi? Söylenenlere göre değildi. Yine de yeni buharsadı yani. Ölüm döşeğindeyken de buharsadığını söyledi bizimkiler. E, yine tutmadı yani döl. Bu ineğimiz gerçekten gayet güzeldi. E, doğum videosunu falan izleyenler bilir. Gerçekten on numara sütü vardı. Daha düğü olmasına rağmen yirmi yirmi beş e, abartısı söyledim. Yani rasyondayken ilk doğduğunda zaten fazla yirmi beş kilo süt veriyordu bu hayvan. E, anne babası kolik bir simentaldi. Ee, annesi de zaten içerideki hoştan ineğimiz. Gerçekten on numara damızlıktı. Ahırda en beğendiğim hayvan buydu. Zaten hep iyiler olur arkadaşlar. <laughs> Hayvancılık yapanlar iyi bilir. Daha doğrusu öldüğü zaman iyi olur arkadaşlar da. Bu gerçekten ineğimiz iyiydi. Eski videolarımı izleyenler bilir. Hatta bununla beraber büyüdü. Hiç ayrılmazdı bundan. Bu düvemiz de gebe. Ne oldu oğlum? Bu düvemiz de gebe zaten biliyorsunuz. Bu düvemiz de gebe. Şurada torba yapmış. Ee, bu sene ilk defa doğacak. Bu artık düve değil, inek oldu. Ee, adı düve kaldı bizde. Çünkü iki tane düvemiz vardı. İlk düvelerimizdi. Bir tanesi gitti, bir tane kaldı. Bu düvemiz gebe. E, boylu postu, ince yapılı. İneklerde aradığımız bir özelliğe sahip. E, sütü inşallah çok olur. on numara damızlık. Bu zaten bunun ablasıydı. İnşallah son ablası gibi olmaz diyelim. Konuyu da kapatalım. Bu danamızın gelişimi on numara. E, maşallah e, bilekli hayvan. E, güzel karkas, güzel gelişim yapacağı belli. E, beslemesini de iyi yapmış bizimkiler. Zaten videolardan izleyenler bilir. Biraz boyu kısa ama yumurta gibi. Tam istediğimiz ayarda. E, bir tık daha boyu uzun olsaymış tadından yenmezmiş. E, bakalım e, durumlar neyi gösterecek arkadaşlar. E, bu ahırda anlatacaklarımız bu kadar. Tırnaklara takılmışsınız. Hangi hayvanın tırnağı uzun? Şununki uzun zaten. Annesi de uzun bunun tırnağı. Bununki de uzun. Bu hayvanlar e, bağlıya gelmiyor. Sığıra gidip göndereceğiz. Sığıra da gitmez yani bu hayvan. Taşlı şeylere gitmez. Düz ovada gider anca. Neden sığır diyorum? Yürüdükçe tırnağı aşınır. Tırnak uzaması e, doğal olarak iptal olur. E, umarım yakın zamanda da e, kurtaracağız bunları. Neden böyle dediğimi e, eğer olursa yakın zamanda göreceksiniz zaten. Torba yapmış, dediğim gibi günü az kaldı. Doğum sırası nasıldı? İçerideki mondofon doğuracak. Bir o ahıra da gidelim. Doğum sıralamasını yapalım arkadaşlar. Hava da acayip bir şekilde soğuk. Daha sabahın onu. Daha yeni geldim zaten. Hayvanların bes beslenmesi yaptı da tavuklar için geldim, bırakmak için. Arkadaşlar bu ineğimiz doğurdu zaten. Bizim ufak kızımız arka tarafta. Ee, ondan sonra bu ineğimiz doğuracak. Ondan sonra ahırdaki o Ee, kırmızı düve doğuracak. Ondan sonra ilk defa doğuran o Holstein düve doğuracak. En sonunda bu ineğimiz doğuracak. Eğer yaşasaydı o ilen ineğimiz de doğuracaktı en sona. Ama en son bu ineğimiz doğuracak. Ee, bak buzağı orada. Bir önceki videoda, yani dünkü paylaştığım videoda, ha buzağı niye serbest bırakıyorsun? İnekler ezer demişler. Arkadaşlar bu inekler ilk, yani mesela hayvancılığa yeni başladınız. Bunu bir yerden aldınız, bunu bir yerden aldınız, bunu bir başka bir yerden aldınız. Ee, o zaman çiğneyebilirler. Çünkü kıskançlık oluşur bu ineklerde. Ama şu an bu inekler bir aile gibi. Ee, hiç o buzağı yadırgamazlar. İnanın e, emzirmez de e, yalıyorlar yani birbirini. İlk zaman ama dikkat etmeniz lazım. Neden bunu söylüyorum? Ahıra ilk geldikleri zaman kıskançlık olabiliyor. Liderlik savaşı olabiliyor. O buzağı tehlike olarak, yani liderliği ele geçirecek bir canlı olarak gördükleri için boynuzlama falan yapabiliyorlar. Ama bakın serbest serbest geziyor. Hiç onun altına giriyor. Geçen gün şunun altında yatıyordu şurada. E, teyzeleri olmuş oluyor artık bunlar. Hiç e, dekme atmadır, ezmedir vesaire söz konusu değil. E tabi yanlışlıkla ezmeler falan vesaire olabilir. Ama olmuyor arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Bunu eğer hayvancılığa başlarsanız bir gün e, ne demek istediğimi anlarsınız. Ama ilk defa başladıysanız, ya daha doğrusu yeni aldıysanız hayvanları, o ezmedir, boynuzlamadır olabilir. Ama bunlar artık birbirini aile olarak gördükleri için ve liderlik e, sıralaması belli olduğu için e, o tür şeylere girmiyorlar arkadaşlar. Ahırın lideri ne bu? Ondan sonra şu, en sona da bu ineğimiz. Bu da insandan korkuyor, daha doğrusu benden korkuyor. Çünkü ilk defa görüyor beni. Ama bugün keşfetme aşamasına başlamış. Böyle ahırda serbest şekilde geziyor. Gördüğünüz gibi dün boynunda tasma yoktu. Bugün taktık. Maksat ipe alışsın diye yavaştan alıştırıyoruz. Şimdi ben buna burun sulak alacağım. Burun sulak dediğim burundan geçirmeli olan. Ee, neden onu tercih ediyorum? Buzağı olduğu için. İpi asınca boğazına zarar vermesin. Burun salak olduğu zaman burundan kuvveti aldığı için hayvan ne kadar geriye gitse bile burundan şey yaptığı için kafasını götüremediğinden geri ileri gidiyor. Zaten kurbancılık yapanlar veya inekçilik yapanlar iyi bilir. Boynuna tasmayla inek götürmek ölümdür. Ama burun salık taktığınız zaman ineği kontrol etmek daha iyidir. E, buzağlarda burun salık tercih edin arkadaşlar. Burun salıktan kastım da şu. Eğer gitmediyse evet burada. Bakın şöyle buruna geçiyor. E, boyundan şuraya atıyorsunuz. Atlarda olduğu gibi, öyle söyleyeyim bilmeyenler için. E, bu gerçekten iyi. Bakın buzağa takacağım burun salık da şu. E, gördüğünüz gibi burnu buraya geçiyor. Şuraya da boyundan geçirdiğimiz için boynuna yük binmiyor arkadaşlar. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Üzücü olay oydu. İkinci üzücü olayımız ise e, memleketimizde Mehmet veteriner vardı. Maalesef kalp krizi sonucu vefat etti. İkinci üzücü olayımız da bu arkadaşlar. Gerçekten sevdiğimiz bir abimizdi. Ve hayvandan da gerçekten çok iyi anlıyordu. Ee, Tavuklar olsun, inekler olsun. Zaten ilçemizde üç tane veteriner var. Ee, hepsine ayrı ayrı şey yapıyoruz, saygımız var ama e, Mehmet abi gerçekten iyiydi ama kaybettik arkadaşlar. E, videolarda bazen gözüküyordu zaten Mehmet veteriner. Eski videolarımı izleyenler bilir arkadaşlar. Durumlar bu şekilde, her şey üst üste geldi. Kargış kıyamet, yerler buz. E, tavuklarımın durumu biraz içler acısı. Bunlara iyi bir bakım girmemiz lazım. E, neden böyle diyorum? Tüyden bir türlü çıkamamışlar. E, bakın üşüyorlar. Bu tür davranışlar istediğim bir durum değil. Bunların yeri de biraz kötü arkadaşlar. Yani kötüden kastım. Şuralar çamur olmasa bunların tadından yenmez. Mesela dışarıdaki şimdi tavukları göstereceğim. Onlar gayet iyi ve yumurtluyor. Bunların altları yaş olduğu için sürekli bakın buraya yaş. Bu yüzden yumurta yapmıyorlar. Ee, şimdi dışarıdaki kümesi de çektiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunların durumu bu şekilde. Gerçekten güzel geliştiler. Farklı bir yerde besleseydik daha farklı olur muydu? Orası tartışılır. Şu anlık durum iyi. Şu danayı bir videoda gösteremedim. Şimdi içeri gir diyeceksiniz ama bunların içine girsem adam öldürür bunlar. Ee, birbirine atlama deseniz var. Her şey var bunlarda. Bildiğiniz çete bunlar. Şimdi şöyle dışarıdan dışarıdaki tavuklarımızı da gösterelim. Dışarının ne kadar soğuk olduğunu da size göstereyim. Umarım videolar da iyidir arkadaşlar. Çünkü bayağıdır video çekmediğim için adam e, video çekmeyi unutuyor. Daha doğrusu nasıl konuşacağını falan unutuyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu kumesimiz de böyle. Bu tarafta yaş. Normalde küçük bir dar alan olsa yaş olur doğru ama e, geniş alan olduğu için bir hayvanlar sürekli gezdikleri için bura kuru. Orada su bir tarafa gidemediğinden bildiğiniz mırık şeklinde ve tavukların sevdiği bir durum değil o. Evet bakın danamızı ilk defa şöyle videoda gösterebildik. Bir maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten güzel gelişmiştir. En sevdiğim danam da şu. Hatta videolarda e, bunun daha iyi olacağını söyleyen arkadaşlar vardı. Oradan e, buradan daha doğrusu onları tebrik ederim. Gerçekten hayvandan anlıyorlar. E, bu danamız içerideki midilli gibi. Hem geniş hem boyu aynı. Üstelik daha uzamaya da devam eder bu. E, midillinin yaşıyla bunun yaşı bir değil. Midilli daha büyük olmasına rağmen aynı boydalar. Hatta belki geçmiştir birbirine. En son aynı boydalardı çünkü. Ve hala da uzamaya devam edecek. Bakın bu kümes geniş ve yer kuru. Daha önceki kümesin altına saman atmamıza rağmen e, yaş arkadaşlar. Neden yaş? Alan yaş olduğu için tavuklar girip çıkıyor, girip çıkıyor. Orayı da yaş diyor. Bura alan geniş olduğuna için girerken çıkarken o kadar yaş olmuyor. En fazla şuraya yaş olur. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yaş. E, kümes kuru, havadar. Tavukların istediği bir özellik. Kedi fare avcımız da geldi. Gerçekten on numara fare tutuyor. Ee, kedi geldikten sonra fare azaldı. Herkese tavsiye ederim. Böyle kediyi sevmiyorum, E, fare tutmaz vesaire. İşte kıldır, tüydür, kedi yormaz diyenlere kesinlikle tavsiyem kedi alın. Şimdi bir olay anlatacağım. Ondan sonra şey yaparsınız zaten ne demek istediğimi. Şöyle yumurtaları da çekeyim. Bakın orada bir kızımız da yumurtluyor. Blue Australorp. Ee, bunlar gerçekten güzel tavuklar.
iki, dört, beş, altı. Onun altında da ne varsa artık. Buradaki tavuklar yumurtluyor. Çünkü yeri ferah ve güzel. Şimdi arkadaşlar videonun başında zaten demiştim. Ee, kedimiz öldü. Beli kırıldı diye. Bu da ikinci kedimiz diye. Şimdi o kedimiz varken acayip şekilde iyi besliyorduk. Zaten bir tane kedi ne olacak derdik. Sabah önüne bir süt, akşam süt. İşte ben gelirken ciğer alırdım. Babam deseniz ayrı, millet, aile fertleri falan. Herkes onlara bakardı ve bizim aile de pek kedi sevmez açıkçası. Ama o kedi temiz olduğundan gerçekten çok seviyorduk. Ama üzücü bir olay oldu. Ee, şey, e, beli kırıldı ve öldü. Yavruları da öksüz kaldı zaten. Dört tane yavrusu vardı. Üçü öldü. Birini de bir tane anne kediye e, sahiplendirmiştik. Daha doğrusu altına saldık. Annesi bakıyordu yani, başka bir anne kedi. Ondan sonra arkadaşlar birden bir fare çoğaldı. Öyle böyle değil. Yani fare pastasıdır, zehirli buğdaydır. Hepsini kullandım ama o kedinin e, gerçekten faydasını o zaman gördük. Ve direkt kedi sahiplenme şeyine girdik. E, bunu da halamgilden getirdik. Orada yavru kedi vardı. İki taneydi hatta. Bir tanesi de öldü. Onu da buradan söyleyeyim. Arabanın motoruna girmiş. E, yolda giderken de düşüp ölüyor. Şu ara gerçekten bayağı <laughs> zayiat verdik. Bu ama bu kedi gerçekten on numara fare tutuyor. Videolarda var zaten. Instagram'da veya YouTube'da bir yerde paylaşmıştım. Girip izleyebilirsiniz. Instagram adresimiz de var arkadaşlar. Bunu da oradan da söyleyeyim. Öcaltube aynı. E, YouTube'daki adımız da. Instagram'a girip takip edebilirsiniz. Zaten iki yüz küsur takipçimiz var. E, takip ederseniz sevinirim. Dışarının soğukluğunu da şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hava bildiğiniz ayaz. Zaten İç Anadolu'nun ayazı, Ankara'nın ayazı meşhurdur. Acayip şekilde soğuk. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler.